Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Daha önce de paylaşmıştık. Nisan ayından itibaren enerjiler yükselmeye başlıyor. Biliyorsunuz astroloji olarak da, spiritüel astroloji olarak burcunuza yönelik tavsiyelerde bulunuyoruz. Diyoruz ki şu burç, şu esmaya çeksin, rızık konusunda bir ferahlık olur Allah'ın izniyle. Şu burç şu esmaya çeksin, düşmanlarından korunur Allah'ın izniyle. Bakın bu söylediğimiz, yaptığımız tavsiyeler normal enerji frekansı içindir. Yani sizin üzerinizde blokajlar varsa, atalardan gelen blokajlar varsa, üzerinizde nazar varsa, üzerinizde bilinçaltı blokajlarınız varsa, yani aurayı zedeleyen blokajlarınız varsa, haliyle bu enerjilerden istediğiniz verimi alamazsınız. Yani şöyle düşünün, 20 derece bir sıcaklık gelecek ama sizin üzerinizde öyle katmanlar var ki o güneş enerjisini almıyorsunuz. D vitamini alabilir misiniz? Alamazsınız. Önce üzerinizdeki bu katmanlardan, aurayı kapatan blokajlardan kurtulacaksınız ki almanız gereken D vitaminini alabilirsiniz o güneşten. Şimdi enerjilerden faydalanamıyorum diyorsunuz. Hazır bulunuşluk diye bir şey var. Kendinizi o enerjiye hazır etmeniz lazım. Hem psikolojik, hem fizyolojik, hem enerjik olarak.